Selam. Bugün size okul alışverişinde böyle neler aldığımı göstereceğim. İlk olarak böyle bir kalem aldım. Yani böyle kurşun kalemler. Sevdiğim güzeller. Böyle bir boya kalemi aldım. Hemen şöyle bakalım. Böyle. Bir de şeyi çok beğendim. Hepsinin şuralarında kedi var ya. Böyle tahta kalemlerim. Ben en çok siyah kullanıyorum. Siz ne kullanıyorsunuz? Böyle bir kalem. Şöyle. Sildim böyle kalemleri. Bunu almadım. Bu vardı ama ben hep bunu kullanıyorum. Çok seviyorum. Bu da yeni değil. Bakın. Bunları yapıştırdım. Bir de içine şöyle Blackpink şeyle yaptım. Şunu ben kendim böyle yaptım. Neden bilmiyorum. Bu da böyle gitsin bakalım. Böyle bir defter. Böyle bir defter. Böyle bir defter. Böyle bir defter. Yeşille pembe de almıştık. Onlar ne oldu bilmiyorum. Bu ve bir tane daha bu. Şimdi bunları bu tarafa atalım. Vay, ne oluyor? Böyle bir boya kalemi seti. Sevdim yani ben bunu. Güzel gayet. Biraz büyük ama olsun. Böyle bir şey işte, adını unuttum şimdi. Resim defteri. Bence çok güzel. Ben çok sevdim. Şimdi bu tarafa yollayalım. Şimdi en güzel şeyler geliyor. Biraz ulti açmış olabilirim. Durun şöyle açıp göstereceğim. Böyle mi koyuyoruz? Ay. Şöyle. Böyle bir pantolon. Hoca siyah istemiş. Biz de böyle bir pantolon aldık. Of, kameraya ne oldu yine ya? Hep şu kamerada bulanıklaşıyor. Neyse, böyle bir pantolon. Bunu da açalım şimdi. Böyle bir... Ay, kolundan gözükmüyor. Böyle bir pantolon. Bir tık büyük geldi, o yüzden bir küçüğünü alacağız. Bakın böyle içten de güzel, ben sevdim. Böyle bir etek lacivert. Böyle bir hırka. Şöyle göstereyim. Hırka çok güzel. Of, şu ekran ne oluyor ya? Silip geliyorum bir dakika.